Daha önce söylemiştim. Mustafa İslamoğlu'nun geldiği nokta evrim bağlamında şu. Evrimi reddeden kimse Kur'an-ı Kerim'den birçok ayeti reddetmiş olur diyor. Şimdi biz bu Kur'an anlayışını nasıl hakim yapalım? Bizim inancımıza göre, itikadımıza göre, bizim Kur'an anlayışımıza göre evrim itikadı küfürdür. Evrim teorisi küfürdür. Bunu savunmak, küfrü savunmak demektir. Çünkü Kur'an'da ilk insanın topraktan yaratıldığını, onun neslinin de karışık bir sudan yaratıldığını, yani spermadan yaratıldığını nassen açıkça tartışma dışı ifade eden ayet var. Böyle olduğu zaman biz şu veya bu teorinin İslam dünyasında taban tutması için ayet-i kerimelere yapılan o yorum işkencelerini asla ve kat'a hesaba katmayız. Bunlara asla iltifat etmeyiz. Bunlar işkence ediyorlar arkadaşlar. İşin Türkçesi bu. Yani biz insanı topraktan yarattık diyor Cenab-ı Hak. Bunlar diyorlar ki evet ya topraktan gıda alıyoruz. Ayet bunu kastediyor. Kardeşim ayet yaratmadan bahsediyor. Yaşatmadan değil. Cenab-ı Hak insanı topraktan yarattığını ifade ediyorsa topraktan yaratmıştır. Sen bunu hangi gerekçeyle tevil etmeye kalkıyorsun? Kelamı hakiki anlamından saçma sapan bir mecaza, bir tevile nasıl çeviriyorsun? Buna hakkın yok ki. Tevil dediğimiz şeyin de bir kanunu kuralı olmalıdır. Türkçemizde çok güzel bir söz var. Zırva tevil götürmez. Bu zırvadır, tevil değil.